Kafamın içerisinde Rusların bize verdikleri nota ki malum Kars'ı, Erdehan'ı istiyorlar ve aynı zamanda da <clears throat> Boğazlar'da Rus üs talebinde bulunuyorlar. İsmet Paşa'nın muhalefet partisinin lideri ve inkılabın şöhretli <clears throat> adamı düşüncesini evvel emirde almak ve hatta onunla beraber hareket etmek, bir neticeye varmak bundan sonra ehemmiyet veriyordu. Sizi dinlemek istiyorum. NATO'ya niçin girmediniz? Benim bu sözümden İsmet Paşa'nın şoke olduğu anlaşılıyordu. Dedi, Celal Bey, <clears throat> onlar istediler de biz mi girmedik? Ben bu cevaptan bundan sonra ferahladım. Anladım ki İsmet Paşa da NATO'ya girmenin <clears throat> taraftarıdır.